Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Aslan Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Aslan Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine tek tek bakacağız arkadaşlar. sekiz kartta bakacağım. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız. Wow. İkinci kartımız. Üçüncü kartımız. Dördüncü kartımız. Evet Aslan Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız değnek yedilisi. Gördüğünüz gibi bir tepeye çıkmışız, kendimizi savunuyoruz bize uzanan değneklerden dolayı. Şöyle söyleyeyim, kendimizi ifade etmek zorunda kalacağımız ve görüş, inançlarımız ve görüşlerimiz yüzünden mücadele etmek zorunda kalacağımız bir dönem olacak arkadaşlar. Bu yüzden çevremize karşı sonuna kadar kendimizi savunmamız gerekiyor. Hiç merak etmeyin, size ulaşamayacak bu insanlar. Çamurat izi kalsın olacaklar. Yeter ki siz pes etmeyin. Bu insanların zaten kim olduğunu az çok biliyorsunuz ama önlem alın. Önlem almazsanız zarar gören siz olursunuz hem de fazlasıyla. Aşk hayatınızda da üçüncü şahısların etkisi çok büyük. İlişkinize, aşk hayatınıza, iş hayatınıza çomak sokmak isteyen insanlar var. Eğer kaybedecekseniz bile savaşarak kaybetmeniz gerekiyor. Aşk hayatınızda da iş hayatınızda da arkadaşlar bunu sakın unutmayın ama her konuda önünüze engel çıkartmak isteyen insanlar var. Bu yüzden kimseye güvenmemeli. E, ne olursa olsun sonuna kadar mücadele etmeli. Özellikle haklıysanız boyun eğmemeniz gereken bir dönem Aslan Burcu arkadaşlarım. Kılıç onlusu, bir dibe vuruş yaşanacak ya da yaşandı. Bunun sinyallerini alıyorsunuz ya da aldınız arkadaşlar. Ama bundan daha kötüsü olmayacak. Bir dibe vuracağız ve hızlı bir şekilde yükselmeye başlayacağız. İyi tarafı bu olacak. Karanlık günler bitiyor, güzel günler geri geliyor. Bu yüzden enerjik ve hızlı olmalı. Düştüğünüz yerden hızlı bir şekilde kalkmanız şart arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Özellikle iş hayatınızda size bayağı bir mobbing uygulanacak. Bu yüzden pes etmemeniz kesinlikle gerekiyor. Aşk hayatınızda da e, zaten sırtımızda bir sürü hançer var. Olumsuz ki üçüncü şahısların etkisi çok büyük. Olacağınız olumsuz haberlere karşı ne olursa olsun hazırlıklı ve önlemli olmanız gerekiyor.
Değnek Prensi, şöyle söyleyeyim, e, yaratıcılığınızın ön plana çıkacağı bir dönem olacak. Sevdiğiniz insanlardan alacağınız destek sayesinde başarıya daha çabuk ulaşacaksınız ama en önemlisi ne olursa olsun öfkenize yenilmemeniz gerekiyor. Dibe vursanız da, insanlar sizin üzerinize gelse de, iftiraya, dedikoduya maruz kalsanız da, yani en e, kötü durumda bile sakinliğinizi korumanız gerekiyor. Eğer sakinliğinizi kaybederseniz, öfkenize yenilirseniz asıl o zaman kaybedeceksiniz ve bu insanlar amaçlarına ulaşacaklar. Her şeyden önemlisi bu insanların amaçlarına ulaşamaması için öfkenize yenik düşmemeniz şart arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Özellikle iş ve aşk hayatınızda. Hayatınızdaki en önemli üç noktayı belirleyin ve bir an önce harekete geçin arkadaşlar. Bunu yaparken de sakın kimseye güvenmeyin. Bu üzerinizdeki kertenkeleler sizin dost görünen, yanınızda bıcı bıcı dolaşan ama bir yandan da kuyunuzu kazan samimi sandığınız insanlar. Bunlara kesinlikle hiç kimseye güvenmeyin. Aşk hayatınızda özellikle yepyeni bir sayfa açacaksınız. İş hayatınız için de geçerli bu. Bu açacağınız yeni sayfada lütfen bazı insanları geride bırakın arkadaşlar. Güç kartı. Güç kartı yüzleşme kartıdır. Şöyle söyleyeyim, kendinizle ilgili, daha doğrusu kariyerinizle ilgili ileriye doğru çok önemli bir adım atacaksınız. Bu da kariyerinizin kapılarını size sonuna kadar açacaktır. Aslan Burcu arkadaşlarım, bu konuda biraz e, bir çizgi var. Bu çizgiyi geçmemeniz gerekiyor. Ne çok bencil olmalısınız ne de çok fedakar olmalısınız. Bu ince çizgiyi çok iyi koruyun arkadaşlar. Güç kartı aşkı da temsil eden kartımızdır. E, bu yüzden aşk hayatınızda olumlu anlamda canlanmalar olacak. Hiç merak etmeyin ama bizim için önemli olan şu anlık kariyer, özellikle mobbing ve üzerimize çok gelecekler. Bu yüzden tüm enerjimizi işimize yönlendirmeli, ener, e, dört kolla el, işimize sarılmalı ve yürütmek için de elinden gelen her şeyi yapmanız gerekiyor Aslan Burcu arkadaşlarım. Güç kartı yüzleşme kartıdır. Partnerinizle konuşamadığınız bir konuyu oturup konuşacaksınız. Geçmişten bugüne gelen bütün sorunlarınızı çözeceksiniz ama önemli olan ilerisi. İleriye yönelik kafanızda soru işaretleri varsa bunları e, almadan o masadan kalkmayın arkadaşlar. İş hayatınızdaki insanlarla da yüzleşeceksiniz. Bu yüzden çevrenize öyle bir durum sergilemeniz gerekiyor ki, duruş sergilemeniz gerekiyor ki aslanla uğraştıklarını bilsinler. Yani ben ona e, sopayla saldırdım, pençeyle cevap verecekmiş gibi hareket etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani aklınızda, yüreğinizde ne varsa dilinizde de o olsun iş hayatınızdaki insanlara karşı.
Evet Aslan Burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim arkadaşlar. Yeter ki bana ulaşın. Tabii Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Hatta şöyle söyleyeyim, yeni bir kanal açtım. Adı Aşk Falınız diye. Orada da burçların sadece aşk yorumunu yapıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Daha doğrusu yapıyorum, bilginiz olsun. Oradan da beni takip etmeyi unutmayın lütfen. Tılsım Kralı. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bir bahçenin içindeyiz. Tahtımız bir elimizde asamız, diğer elimizde tılsımımız. Para konusunda her şey istediğimiz gibi olacak ki üzüm bahçesindeyiz. Bütün üzüm salkımlarını üzerimize giymiş durumdayız. Parayı üstünüze çekeceksiniz arkadaşlar. Bu konuda kafanızda soru işareti olmasın. Bu yüzden Tılsım Kralı bize diyor ki siz hiçbir şeyi dert etmeyin. Parayı dert etmeyin. Borçlarınızı dert etmeyin. Gelecek parayı dert etmeyin. Para konusunda kaybetmeyeceksiniz. Tam aksine kazanacağınız, fazlasıyla kazanacağınız bir dönem olacak. Bu yüzden siz manevi gücünüzü sağlayın. Bu yüzden siz çevrenize çok dikkat edin. Bu yüzden yara almamak için, yaralarınızı sarmak için, sevdiklerinizle vakit geçirmek için kendinize zaman ayırın arkadaşlar. Fırsat verin diyor Tılsım Kralı. Parayla ilgili çok güzel haberler alacaksınız. Borçlarınız varsa ödeyeceksiniz. Geçmişten bugüne kadar alamadığınız paralarınız varsa alacaksınız. Hatta şöyle söyleyeyim, elinize toplu bir para da geçebilir ki bu yüzden de belki görüş ve inançlarınız yüzünden haksızlığa uğrayabilirsiniz para konusunda da. Bu yüzden çok dikkatli olmanız gerekiyor arkadaşlar. Gelelim bir sonraki kartımıza. Tabii kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi de unutmayın lütfen. Şu an için konuşuyorum. Ee, bazı sorunlarımız, problemlerimiz var. Bunlar hala çözülmedi. Bu yüzden hayatımızı bekleyişe almış durumdayız. Bu geçici bir durum. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Ama dibe de vursak hızlıca yükseleceğiz. Burada yapmamız gereken en önemli şey kılıçların arasında olduğu gibi sizin de dinlenmeniz gerekiyor. Eğer sorunlarınızla dinlenmeden başa çıkarsanız daha büyük sağlık sorunları, psikolojik sorunlarla karşı karşıya kalacaksınız. Bu yüzden Şunu sakın unutmayın. Hem ruhen hem fiziken dinlenmeye ihtiyacınız var. Çünkü zor bir dönem sizi bekliyor. Özellikle mücadele edeceğiniz bir dönem sizi bekliyor. Bu yüzden kendi gücünüzü toplamanız şart arkadaşlar. Yani duracaksınız, düşüneceksiniz, planlayacaksınız, öyle hareket edeceksiniz. Bundan öncesinde de hem ruhen hem fiziken dinlenmiş olmanız şart. Gelelim bir sonraki kartımıza. Kılıç sekizlisi. Zamanla aşılacak bir kısıtlama dönemine gireceğimizi söylüyor Kılıç sekizlisi ama bundan hızlıca kurtulacağız. Kurtulmak da bizim elimizde. Daha hızlı da kurtulabiliriz. Çünkü kılıçlara öyle sıkı sıkıya bağlanmış durumda değiliz ve istersek hemen kurtulabiliriz ama biz biraz kurtulmayı, kurtulmamayı seçiyoruz arkadaşlar ve gözleriniz bağlı. Şöyle söyleyeyim. Her sizin kafanızda kurduğunuz gibi değil olaylar. Aşk hayatınızda da iş hayatınızda da kendi kendinize kurup öfkelenmeyin. Kendi öfkenize yenilmeyin arkadaşlar. Ee, şöyle düşünün, ortada bir kutu var. Bu kutunun içinde ne olduğunu açıp bakmaktansa etrafında dönüp dolaşıp düşünüyorsunuz. Bu da size her konuda olumsuz etkiliyor. Bu yüzden gözlerinizi açma vakti geldi. Özellikle ilişkilerinizde yepyeni bir sayfa açacaksınız ki e, partnerinizle yüzleştiğinizde siz olayların sizin kafanızda kurduğunuz gibi olmadığını göreceksiniz. Daha net bir bakış açısına sahip olacaksınız. Bu yüzden ne olursa olsun öfkenize, özellikle görmediğiniz, duymadığınız ya da e, birilerinin size getirdiği havadislere öfkelenip hareket etmeyin. Kaybeden siz olursunuz. Gelelim bir sonraki kartımıza. Değnek dörtlüsü, gördüğünüz gibi kırmızı kurdelelerle bağlanmış bereketlerimiz var ki yakın zamanda her konuda yüzleşeceğiz zaten. Hayatınızda ön plana çıkacağınız bir dönem olacak. Alacağınız haberler sayesinde de pozitifliğiniz artacak arkadaşlar. Böyle içe kapanıklığınızdan kurtulacaksınız. İş, ev, aile gibi alanlarda hedeflerinize, isteklerinize zamanla ulaşacaksınız. Hiç merak etmeyin, her şey istediğiniz gibi gidecektir. Sizin için olumsuz dönem bitiyor, olumlu döneme geçiyorsunuz. Partnerinizle evlilik düşünüyorsanız ya da e, böyle bir düşünceniz varsa ama sizi olumsuz etkileyen kafanızda soru işaretleri varsa bunları sadece kafanızda siz kendi kendinize kuruyorsunuz. Gözlerinizi açtığınızda böyle bir şey olmadığını göreceksiniz. Evlilik hayatınızda yaşadığınız sorunları lütfen görmemezlikten gelmeyin. Gözlerinizi kapamayın ki e, sorunları çözüp daha mutlu, daha huzurlu, daha sağlam temeller üzerine atacağınız bir ilişki olsun arkadaşlar. Partneriniz yoksa da hayatınıza yeni biri girecektir. Yeter ki gözlerinizi açın, bu kişi yakınınızdan biri olacaktır. Evet Aslan Burcu arkadaşlarım, Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz zaten. Tarotçu Geldi Hanım e, ve Instagram hesabım Tarotçu Geldi Hanım. E, diğer YouTube kanalımızda Aşk Falınız diye oradan da bizi takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.